Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda portre taslağı nasıl çıkarılır? Bunun şeyini yapacağım, anlatımını. Bunun içinde şöyle zaten bu kalemleri kullanıyorum. Bir adet portre çıkardım, çıktı aldım. Bu deftere de bunun şeyini yapacağım. Anlatımını tek tek anlatarak göstereceğim size kalemler için. Şimdi elime herhangi bir şekilde bunun taslağını çıkarmak için bir adet kalem aldım. Zaten bayağıdır video çekmiyorum. Bayramda araya girdi. O yüzden tembellik ettim diyebilirim. Şimdi tek tek ölçülerini anlatacağım ve portrenin nasıl yapıldığını göstereceğim. Onun için tamamen düz, açısı az bir portre seçtim. Geçenlerde de birisi rica etmişti, abla çizer misin ölçüleriyle birlikte diye. O yüzden çok fazla düşünmedim ve bunu çizmeye karar verdim. Şimdi öncelikle şöyle gözü çizdiğim bir açı belirliyorum. O yüzden neden önce gözü belirliyorum? Çünkü göz bütün burada yüzün tam yarısı olacak. O yüzden ilk önce gözden başlıyorum. Gözün şeyinden sonra şurası ve şu kısmı, tabii kafanın üzeri gidiyor. Şurası eşit. O yüzden öncelikle gözü çizeceğim. Göz için bir tane şey belirleyin. Atıyorum şöyle şurası olabilir. Tamam mı? Şimdi ben bu göz hizasının tam aynı buradaki gibi yarı yarıya olduğunu biliyorum. Buna göre hareket edeceğim. Onun için tabii ben buradaki portre daha büyük, bu buna sığmaz. Birazcık tabii ki daha küçüğünü çizmem gerek. Zaten öncelikle onu biliyorum. O yüzden ben bu portrenin nereye kadar gideceğini, örneğin şu çene hizası şurası olsun. Ben şu hizayı aynen şöyle çizeceğim. O yüzden ben şurada bir yerde olacak bu. Yani ikisini eşitledim kendi. Göz kararı yapıyorum bunu tamamen. Bu arada olacak. Tamam. Şimdi ilk birinci basamağım buydu. İkinci basamak. Şimdi burnun hizası şurada. Burnun en altı. Şimdi şurada bir adet topçuğumuz var bildiğimiz gibi ve ben bu topun en altını alıyorum. Şöyle. Şurası. Şuraya tam. Bu benim üst dairemin şöyle bir adet dairem var benim burada. Bu daire ne işe yarıyor? Bu daire hem yan tarafını yüzünüzün şey yapıyor. Asla konuşamıyorum bunu. Şöyle bir daire bu. Kafanın üzerine kadar giden bir daire. Yarısı bu. Şimdi Bir kısmı da şu tam şeyin sonuna geliyor. Yani şu parça, hatta belki şurada bile olabilir bu. Şurası, şu parça, şu saçın başladığı nokta ve saçın üzeri. Yani şurası, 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 şurası. Bu dört ayrı parça var burada. Şöyle ki X diyeyim mesela buna. X, X, X. Burası 4 eşit parçaya dönüşecek. O yüzden ben öncelikle şuradan, yani gözün üzerindeki parçayı şurasını, yani gözün üzerini tamamen öncelikle bir 3'e böleceğim. Şu arayı 3'e bölelim. Şurası, şurası, şu çarpım ve aynı şu yani eşit parçalardan bir tanesini de aşağıya koymam gerek. Şurasını şuraya koyacağım aynısını. Yani ben şöyle şuraya falan koyacağım onu. Yani şurada bir tane benim dairem vardı ya. O daire tam şöyle, tabii birazcık daha küçük yapmam lazım. Burada biraz portre büyük olduğu için. O daireyi şöyle çizeyim. Şurada bir burnum var benim. Şu şekilde. Tamam. Okey. Şimdi bu burnu çizdikten sonra artık şunu biliyorum ki şurada benim gözlerim var. Burada burnum var. Şurada saç diplerim var. Şöyle göstereyim. Burnum, gözlerim, alnımın ortası, saç dipleri, bu da başımın en üzeri. Şöyle yapabilirim bunu. Bunu bir orantı şeyiyle bakarız. Belki ne bileyim alnı daha dar olabilir, işte saçı daha kabarık olabilir. Bu tarz değişiklikler yapabiliriz daha sonra da. Yani gözümüze daha sonra hoş gelmeyen ya da orantısı bozuk gelen şeyleri sonradan düzeltiriz. Bu önemli değil. Şimdi bunu yaptıktan sonra şimdi neyimiz yok bizim burada? Dudağımız yok. Yani zaten benim şuradaki şöyle bir dairemin olduğunu ben biliyorum. Doğru mu? Evet. Şimdi bu dairemi çizdikten sonra yeni bir oran daha vereceğim. Bu oran ne? Bu oranda burnumun altı ve kaşımın üstü. Yani mesela şöyle şurası falan. Şu açının şurayla aynı olacak olması. Şimdi ben ne yapıyorum? Şu kısmı henüz şurası ya. Şurası ve şurası, atıyorum şurası ve şurası eşit olacak. Yani şöyle bir yerde falan.
Şöyle şurada bir şeyim var benim. Kaşlarım olacak. Kaşlarımın en üst bölgesi burası. Şimdi tekrar çizerken ben bunları zaten üzerinden geçeceğim. Ve zaten şurası benim en burnun ortası ya. Şöyle bir yüzümün ortasını zaten çizdim. Dudağımızın ortası yok. Bunun için de dudağın en ortasından şurası şöyle en orta noktası. Şu tarafa çekeyim. Ve şu arayı 3'e böleceğim. 1, 2, 3, X, X, X ve ben ikincide bunu böleceğim. Yani şu arayı bölelim. Burnun altını böldüm 3'e. Şurası, şurası ve tam şurası. Bakın tam dudağın üst kısmı, yani şuradan şöyle bir dudağım olacak benim. Doğru mu? Evet. Tamam. Şimdi artık yatay olanları tamamen bitirdim. Dikey olanlara bakalım. Dikey olanlara bakmak için öncelikle yüzümün ana hattını belirledik. Şimdi ben bu daire nereden geçiyor? Şu kulakların şuralarından. Yani yaklaşık olarak böyle şöyle bir yerden falan mı? Şöyle bir yerden. Aynen. Buradan şu kıvrım dudağın tam şurasına gelmiş. Dudağın tam böyle şurası falan. O yüzden şöyle gelip şuna bakarak aynı zamanda şöyle gelip böyle şöyle falan. Doğru mu? Doğru. Kulaklara bakalım. Bunu da bayağı bir karaladım ben ama. Kulaklara bakıyorum. Kulak bakın burnun tam şu hizasına gelmiş. Hatta bak burnum yok. <laughs> Burnum yok. Öncelikle burnumu yapalım. Şimdi bunu zaten daha önce bir burun nasıl çizilir videom vardı. Orada da göstermiştim. Şundan iki tane daha yanlara yapıyoruz. Zaten şurada önce bir kontrol edelim. Asıl olay zaten şu. Öncelikle portrenizi alıyorsunuz. Çıktı almasanız da gözle ya da işte kalem hizasıyla şöyle baktığınızda, atıyorum şuna baktığınız, işte burnun kamerada nasıl görünüyor? Burnu şuraya kadar geliyorsa işte yanı ne kadar mesela gibi. Bunu oranlayabilirsiniz. Ben şimdi çıktıda daha rahat gösterdiğim için bu şekilde yaptım. Şöyle yanına iki tane, bakın tam yanı şöyle şuradan geçiyor. Hemen hemen eşit, yanındakiler bir tık daha şeyde. Şöyle şuradan Şöyle falan burnumuz. Ve burun deliklerim şöyle mi? Evet. Hemen hemen şöyle. Şimdi burada şu yanları neden önemli burnun şuraları? Çünkü dikeyde ben bunları kullanacağım. Önce kulak için bunu kullanacaktım. Doğru. Şu yan tarafından kulak gelmiş. Da şuradan falan. Bunun da şuradan falan. En üzeri de kaşın şurasında bitmiş. Şimdi benim kaşım burada olduğuna göre öncelikle altı şuralarda olacak. Demek ki şuralarda bir yerlerde benim kulağım mı bitiyor? Evet. Şöyle bir kulak yapalım biz ona. Büyük ihtimalle şöyle bir kulağım var. İşte şöyle gibisinden. Evet. Şimdi dikey olarak nasıl yapıyoruz? Şunun tam bakın şurada şu noktası. Şu başı. Aynı şekilde burnu şurasını aldım. Yani şöyle. Gözü de aynı hizaya koyacağım. Şunu koydum. Aynısı hemen hemen şurada bakın. Bunlar eşit. Şurası, şurası, şurası. Bunlar aynı. Demek ki ben şimdi şu kadar yaptım. O ondan daha küçük tabii ki. Bu kadar yaptım. Yaklaşık şurada falan benim gözümün bitişleri şöyle şu civarlarda falan olması lazım. Hatta şöyle. Şimdi gözünü bir tık ona ben benzeterek çizmeye çalışacağım. Tabii ben şimdi bayağı portreyi mafladım şu şeyler olduğu için. Ama yaklaşık olarak böyle. Hatta göz bebeklerini de yapalım. Çünkü şimdi göz bebeklerini de kullanacağız. Belki bir tık benzemeyebilir ama şeyden sonra benzeyecektir. Gölgelemeden sonra. Merak etmeyin. Evet. Şimdi bunu şu hatta bu kadar açık bile değil de neyse onu ayarlarız.
Şöyle bir şeyler. Okey. Şimdi bu göz bebeklerinden şu dudağı da ayarlayalım. Dudağımızın çünkü orta noktasını biliyorum. Şuradan şuraya kadar gidecek. Şeyi de buraya kadar gelecek hemen hemen. Okey, devam edelim. Şimdi şöyle şu yana şuradan gelmiş. Şimdi bakıyorum. Hemen hemen şu gözün şurasından gelmiş. Ben de göz bebeğini buraya çizdiğime göre şöyle bir tık şöyle falan olması lazım. Şuradan hizalarsam. Şu da bu yan tarafta gözün şurasından gelmiş. Demek ki şöyle şöyle falan mı? Şöyle bir dudak olması lazımdır. Benimki minnak bir Jimin oldu bayağı bir. Evet. Tamam. Şimdi neyimiz yok bizim? Öncelikle şu saç şeyimizin olduğunu biliyoruz. Şuraya bakaraktan. Şöyle. Ve şuraları biraz kaşımız yok. Önce kaşımızı yapalım. Bu kaşımızın üzeri olduğuna göre şu orana da bakarak hemen hemen yarısı kadar şöyle falan olmalı. Ve şunu da şöyle unutmayalım ki bana hiçbir şey olmaz. Ve aynı zamanda şuradan çıkıp şuraya giden bir adet. Aynı zamanda şöyle çıkıp şuraya gelen bir adet şöyle falan mı? Evet. Şeklimiz şöyle olacak. Burası da aynı şekilde. Şuralarda falan olaraktan. Evet. Şeklimiz bu. Aşağı yukarı. Ve şurası şöyle, hatta şöyle bir kavis vermiş. Şöyle olacak.
Üstü de böyle. Aslına bakarsak üstü şöyle falan. Saçı şöyle gelmiş. Şöyle, hatta bunu bir tık böyle taşıyabiliriz sanki. Şöyle. Şöyle şuraları falan saç var buralarında. Ondan sonra şöyle. Şuraya bakalım nereden geliyor. Kaşın aynı hizasından. Şuradan falan gelecek öyle mi? Şurada, şuradan falan gelecek. Şöyle. Şurasından falan. Okey. Şöyle olacak bu. Tamam, ona devam ederiz. Şimdi burada yapmadığımız ne var? Gözünü yaptık, burnunu, kulağını. Okey, bayağı şeyiz şu an. Fena değiliz. Tamam, şimdi sıra, evet. Sıra krala geldi. Bir tık daha kalınlaştırsak da öyle mi silsek acaba? Tamamen sileceğim şimdi çünkü sanki. Öyle mi yapsak? Yapabiliriz. Yapalım. Yapalım. Şimdi burnunu bir tık şunları şöyle yapalım. Okey. Şunu biraz kamerayı sallıyorum gibi. Ellerimi de kremlemiştim. Umarım kağıda şey çıkmaz yani. Bazen çıkıyor çünkü sinirimi bozuyor ama bugünlerde niye bilmiyorum. Çok fazla ellerim kuruyor. Şöyle şunu artık netleştiriyorum. Böyle yaptıktan sonra zaten şöyle kirpikleri var. Aynısı şunun için de geçerli. Üst tarafı birazcık daha net. Alt tarafına öyle sert bir kalem şey yapmayacağım, çekmeyeceğim şu an. Ama şunu yapabiliriz. Dış hattını direktman koyu yapalım.
Bakayım iyi mi? Bunu birazcık da aşağıya sanki şöyle daha mı büyük olmalı? Güzel. Şimdi göz bebeklerimiz. Şöyle şuralarda biraz parlaklık emaresi görüyorum. Evet. Şuraları şöyle dolduralım. Bu profesyonel olmayan bir portre arkadaşlar. O yüzden çok gölgelemedir falan, onlara çok uğraşmayacağım şu an. Çok enteresan bir şekilde bir iki tane bir şey değiştirdiğinde anında insanlar benzeyebiliyorlar kendilerine. Şurayı şöyle biraz daha şey bir kalemle F'le falan şu an karalıyorum. Biraz Sims karakteri gibi oldu an itibariyle. Bakayım şurası biraz çok daha koyu olmalı. Tamam. Şunları dolduralım. Evet. Bakıyorum. Okeyim. Şimdi birazcık şu kaşlarına da şey yapmak istedim. Netleştirmek istedim. Ama bunu birazcık şöyle bir dağıtmak daha mı hoştur? Şöyle bir fırça. Bu fırçaları bilmiyorum nasıl kullanımı iyi mi olur, kötü mü olur bir fikrim yok henüz. Birazcık dağıtacağım şunları. Bütün resmi 5B ile yaptım bu arada. 5B ve F, bu ikisini kullandık sadece. Bunu şuraları mesela birazcık aslında kaşları daha dağınık ama biz bunları şeyden sonra mı dağıtsak? Evet, şuralarda hiç gölge yok şimdi. Onlar da dağılır. O yüzden biz o topa girmiyorum şu an. Aslında kaşların hepsini sonradan yapsak daha mantıklıydı ama ben asla mantıklı bir sıralamayla resim yapamadığım için takım karalamalar bir şeyler yapıyorum burada.
Tamam ya, yeter. Yeter gari. Evet, şimdi birazcık detay ekleyeceğim. Şuraları gibi mesela. Birazcık şurayı netleştirelim. Aynısı buraya da. Şu içine de. Zaten şu tarafı bayağı koyu. Birazcık oraya gölge vereceğimiz için çok şey değil, sorun değil burası. Şöyle minik minik. Şöyle birazcık, hatta şunun içinde mevcuttur zaten. Evet, şöyle gölgeler verelim. Birazcık şuraya. Tamam.